Ay tam ineceğim arabadan bir baktım karşımda Türkmen. Tuğçe'cim bırak izin ver. Kapıyı açma şerefine ben nail olayım dedi. Ay şimdi hayır desem yazık. Atacak kendini arabanın önüne yalvaracak. Hayır yani süper kahraman yazık rezil olur. İyi aç hadi dedim. Kızlar heyecanla yerinden fırlayıp kapıyı bir açışı var ki görmeniz lazımdı. Ay hayır tam ineceğim bir de arabadan. Pelerini sermez mi ayaklarımın altına? Kırmızı halı gibi.
Ay Tuğçe bu Türkmen vallahi yanık sana.
Ay sorma. Vallahi bu akşam kesin aşkından gelip kapıma dayanacak. Hayır dayansın dayanmasına da hani çok güçlü olduğundan dayandığı kapıyı da kırar diye korkuyorum. E babam o çelik kapıyı taktırmak için tam 1500 YTL verdi. E özel imalat. Yazık olur yani ondan. <laughs>
Tuğçe Hanım, merhaba. Ve arkadaşları.
Merhaba Toygar Bey ve arkadaşları.
Hayırdır sizi pek bir neşeli gördüm bugün.
Ay nasıl olmam? Okula gelirken Türkmen hayatımı kurtardı.
Türkmen mi?
Evet, farkında değil misiniz? Türkmen okula geldiğinden beri bütün erkeklerin havası söndü. Eh, ben de nişanlanacağı günde bütün kızların havası sönecek. <laughs> Aa, acıdı mı Toygar Bey? Ay acıdıysa Türkmen'i çağırayım. Hemen gelsin pansuman yapsın. <laughs>
Çocuklar. Yürüyün.
Bay bay. Ondan sonra Türkmen geldi dedi ki bak Tuğçe ben seni gördüm beğendim dedi. <laughs>
Abi hadi sor.
Abi ne oldu? Niye geldik buraya?
Kapatın kapıyı.
Kapat.
Kapadım Toygar abi.
Elim! Elim!
Toygar abi ne oldu? Elin mi acıdı?
Yo, dudağım çatladı bak. Tabii ki elim acıdı.
Abi o zaman Türkmen'i çağıralım mı pansuman yapsın? Ne dersin?
Beyler, dua edin, elim acıyor. Yoksa ikinizin de kafasını birbirine yumurta gibi tokuştururdum. Nereden çıktı bu Türkmen ya? Bütün racon sıfıra indi okulda. Onunla başa çıkmanın bir yolu olmalı. Ama nasıl? Buldum galiba. Beyler, bana hemen gidip 5 metre siyah kumaş, bir de terzi getiriyorsunuz.
Abi nereden bulalım biz onları?
Türkmenden yardım isteyelim. O bize bulur. Uçuyor.
Çıkın.
Sen öldün. Kaykayın var, kaçamazsın. Uçuyor musun? Kaçamazsın. Kaçırmam. Nerede kaldınız?
E abi anca kumaşı seç, terziyi bul, ölçüyü al.
Ama hallettik. <laughs> Buyur Toygar abi. Güle güle kullan.
Güzel. Güzel. Şimdi sıra geldi operasyonun ikinci kısmına. Hadi çocuklar, göreyim sizi. Hadi bakalım Türkmen. Görelim. El mi yaman, bey mi yaman?